Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ikili telsiz kutu açılımını yapacağız. Markasını burada görebiliyorsunuz. En makul olan, en ucuz olan buydu arkadaşlar. 6 ile 8 kilometre arasında açık alanda kullanabilirsiniz. Zaten burada da açık alan belirtilmiş. Yani kapalı alanda, işte apartmanda ve benzeri evin içinde nerede kullanırsanız biraz daha düşebilir. Kanal tarama, yine kulaklık ile kullanım özelliği de varmış. Kulaklık dahil değilmiş ama. Aydınlatmalı ekran varmış. Çift kanallı monitör varmış. Otomatik susturma, güç tasarrufu, işte tuş sesi özelliği, tuş kilidi, 10 çeşit çağrı melodisi varmış. Yine zaman aşımında otomatik kapanma, pil kapasitesi göstergesi, düşük güç alarmı işlevi, ikili güç seçeneği, bir telsiz 4 adet şarj edilebilir pil ile çalışır. Piller dahil değildir diyor. Evet. Kablo da dahil değildir diyor. Yani USB kablosunu <laughs> vermemişler arkadaşlar. Bakalım kutunun içinde bizleri neler bekliyor. Yine burada apartmanda şu görmüş olduğunuz işaret 1-2 kilometre içinde kullanabilirsiniz diyor. Burada gece galiba 3-5 kilometre, bu da şiddetli havalarda da mı ya da açık alanda olabilir. 6 kilometre ve daha fazlası diyor. Şimdi kutumuzu açalım bakalım bizi neler bekliyor. Ben de merak ediyorum. Evet. Burada bir telsiz. Burada diğeri var. Evet, içinde başka bir şey yok arkadaşlar. Bakayım bir tane daha kullanma kılavuzu galiba. Evet. Şuradan işte ayar düğmesi, şöyle de göstereyim. Yine kulaklık ve mikrofon girişi varmış. Burası galiba. Evet, açmamız lazım. Açılır kapanır olabilir. Bir bakalım. Evet. Ama bunun girişi telefondaki girişe göre çok küçük diyebilirim. Yani onu düşürmeniz lazım.
Evet, menü, yukarı düğmesi, çağrı kilitleme varmış burada. Yine burada mikrofon, hoparlör, moni düğmesi diyor. O ne işe yarıyor? Tarama galiba. Anten ve benzeri. Şimdi bunlar da şeye bakalım. Evet. Şarj edilebilir. Pili bunun içine taktıktan sonra nereden şarj edeceğiz onu bilmiyoruz. Bir bakmamız lazım. Kullanım kılavuzuna. Evet. Normalde bu kablolar dahil değil diyordu. Ama dahilmiş. Bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar burada şarj edilebilir pil toplamda şarj süresi 12 saat yazıyor. Yine bunların da kemer klipsi olduğu yazıyor. Yani şöyle bunu buraya takıp kemerinize takabilirsiniz gibi. Bu şekilde bakalım, pil getirelim. Şimdi durum nasıl olacak? Evet, evden birazcık pil buldum. Bunun sıkışması birazcık. Evet. Çıkardık. Şimdi bunlar bizim şarj edilebilir değil. Aa, küçük pil gerekiyormuş. Kumanda pili. Bakalım ondan bulabileceğiz mi acaba? Evet. Şöyle birazcık buldum. Bakalım bunlar kaç saat idare eder bilmiyorum ama birazcık işimizi görürüz herhalde. Evet. Şimdi yerine takalım.
Evet. Ara sıra polis telsizi ve benzeri diğer telsizler karışabilirmiş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Deneme 1 2. Deneme 1 2 ses kontrol. Deneme 1 2. Yani ses tuşu açılabilir mi? Bilemiyorum. Burada bazı ayarlar var ama.
Deneme 1 2 ses kontrol.
Şimdi burada mikrofon var. Burada hoparlör var. Buraya basılı tutarak mesela şöyle göstereyim.
Deneme 1 2 ses kontrol.
Yani gayet iyi diyebiliriz. Bir de diğer odadan deneyeyim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi mikrofonumuz burada dursun. Deneme
Deneme 1 2. Deneme 1 2 ses kontrol. Deneme 1 2 ses kontrol. Deneme 1 2 ses kontrol.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Bu şekilde arkadaşlar. Yani çocukların oyun için güzel. Büyükler kullanabilir mi? Pil nedeniyle onu bilemiyorum. Ama yani büyükler de kullanabilir diye düşünüyorum. Deneme 1 2 ses kontrol. Deneme 1 2 ses kontrol. Bence gayet güzel. Yani bunların oyuncaklarını zaten 100-150 liraya satıyorlar. 250 lira civarında bunu alabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Tek sorunumuz bunların şarj edilebilme yeri nerede? Yani bunun içinde mi şarj ediliyor? Mesela şöyle göstereyim. Burayı açtık diyelim. Açamadık hala. <laughs> Çok esnek veya fazla bastırmışım az önce. Hala açamadım, bir saniye. Evet, açtım şimdi. Şu görmüş olduğunuz giriş buraya oluyor. Bunu da şarja takmamız gerekiyor diyelim ki. Ama burada diyor ki Kulaklık, mikrofon girişi. Yani enteresan. Şarj edilebilme yeri yok gibi. Bakalım. Eğer bulan arkadaşlar varsa bize de söylesinler. Beraber bilgi paylaşımı yapabiliriz bu sayede. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, buradan diğerine galiba zil sesi gönderiyor, uyarı gönderiyor. Evet, bayağı güzel.